Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bir Fatih Selim sesi geliyor. O ses şey kardeşim Fatih Selim'e bakıyor. O da ona hayran. Hayran. Abi, abi hayran. Nasılsın, iyi misin? Abi hayran. Neyse gelin 10 rütbe yapacağız. Kupamı kasacağız. Bakın karakterlerime bir dikkat çekici değil mi? Çok güzel. Ben şöyle görünüyorum, çok güzel oluyor bakın. Şu yaz. Durun. Bir de şunu çok seviyorum. 15 be. Durun, bence bu iyi. Evet, ok. Okey. 25 karakter ya. Bak. Arkadaşlar Muhammed'in de 22 karakteri var. 6000 kupa. Ben ondan daha iyiyim. Sağ Muhammed kıskanma ya. Sen de illa ki öyle karakterlerin olacak. Önce ben bir tane adamla böyle vs atıyordum. Böyle Piper Piper dedi. Benim hiç öyle karakterim yok. Sabret, senin de zamanla çok güzel karakterlerin olacak dedi. Gerçekten öyle oldu. O zamanlar da 1000 kupa filandım. Şeyi yeni yeni alıyordum, Brock'u. Arkadaşlar. O zaman da o hangi kulüptü biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bir kişi izleyecek diye biliyorum. Ama ben bilirim. Bir de izlenme rekoru kırıyormuşum. Ağlarım. Arkadaşlar insanlar bakın bir 20 şeyle bir abone oluyorlar. Siz bizi 37 videomuz var. Ama o da haber kalitesiz diye mi? Elimden gelen bu. Benim kalitesiz diye mi izlemiyorsunuz? Benim elimden gelen bu maalesef. Ne yapalım? Size bağlı zaten, zorla değil. Like ve abone olsanız çok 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 sevinirim. Gereken kupa 0.
Burada az kupalı kişileri biraz düşürdüm. 5000K 8 gün önce, bir hafta. Bu da bizim binada oturan birisi. Bir 8 bit alamadım, ona çok üzülüyorum. Kupa kasamıyorum ya. Zor. Artık zorlaştı. Karakterlerim çok kupalı. Zor kişiler geliyor. Yeni karakter. Ah, üstüme atlayacak yer. Ne ulti doldurdun lan? Ben de gerçek çok merak ettim. Ne ara ulti doldurdu bu? Nasıl doldurdu? Seviyorum şarkıda. Fro. Sen beni gebertirsin, kaçıyorum. Beni gebertecek. Beni geberteceğini bilmiyor mu? Hayır. Ah. Seku. Ah, ah. Fro beni... Ya Frank. Ya, ay, hayvan gibi güçlüsün ha. Ne istiysen daha. Abi hayran. Ne istiysen abi hayran. Dost dost. Şak gir gaza. Ha ha. Hıyar, satıcı hıyar. Satıcı hıyar. Git lan benim gözümün önünden. Yürü git. Satıcı hıyar. Satıcı. Gel lan buraya. Haysiyetsiz. Canım az diyemez, satar. 4 dakika olmuş. Videom 11 dakika olsun hadi. Biraz yok, ben izlemem ki. YBJ Laz abimiz. Ben de onları izlerim. Gel gel gel. Hadi Ortingen. Ortingen. Yeah. O Ortingen. Yeah. YBJ Laz Ortan. YBJ Laz. Montaj Stars. Berat Ali Yılmaz. Umut Aksakallı. Batu. Bütün Brawl Stars oynayanları izliyorum. Gel Abdurrahman. Ah, pardon pardon pardon. Pardon lan. Hıyar. Tamam.
Ben bunu keserim ona göre. Canı da az. Biraz yakınlaşalım da hemen onu. Bu benim sinirimi bozdu lan. Sinirimi bozma. Ortingen tekrar. Abdurrahman. Aa, sıkıştım orada. Takıldım. Neyse. Of. Örtünün içine girdim fazla ses gelmesin diye. Ses. Of, çok sıcak. Gale kasılmıyor ya, ben bunu onda bırakayım desem en düşük kupam şu an Gale. Gel lan para titan para. Yok. S titan S. Para bir yanda para işareti var ya, böyle çizgi var. Bir de S çiziyorsun. Öyle onu öyle gördüm. Ah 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 Rico. Ben karakterlere hep böyle diyorum. Montaj Stars'a baka baka. Tırgen. Sonra hep tırgen koyuyorum. Bilmem. Rosa Tırgen. Rosa Tırgen. Hep öyle diyorum. Nedense canım. Oh, git git. Bir anda Ortingen sandım onu. Ortak. Ortak nasılsın ortak? İyi misin? Ortak. İyiyim ortak. Ben de iyiyim ortak. Gel dolaşak. Ortak. Gel dolaşak. Laf buldum. Ortak. Gel dolaşak. Ben kullanırım arada bunu ona göre. Ortak. Ya ben bu Frank'ı çok istiyorum ya. Nasıl bir destansı yapmışsınız? Gücünü biraz azaltmalı bu Supercell. Supercell. Neyse. Piper yengemi izliyor ya hani böyle montajlar. Ben de ona böyle diyecektim. Supercell yengemi. Sıkıldım. Sıkılmadım da terledim. Örtünün içindeyim. Aa! Boşuna kontrol etmiyorlar. Git lan. Her yeri böyle çağları. Pusan. Bunlar oluyor. Colette az önce oldu. GG. Max to the Max. Max to, ben senden daha eski birisiyim. Yok ya da o benden daha eski. Ya ben yüz olunca bir anda şey sandım ya. Of, terledim. Kaç kupa gerek? Bayağı gerek ya. Kasmayacağım.
Bim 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 bim. Mam. Ne? Ne savaştı? Yeni savaşçı çıkma şekli. Şekli çok güzel değil mi? Ha, pardon. Hele arkadaşlar bak, ben de bunun videosunu çok çekmek istiyordum. Var ya. Bakın hele benim arkadaşlarımda. Makara bakın. Son görüntüleme. Durun. Kaç gün önce görüyor musunuz? 169 gün önce. Bakın Yusuf'a bakın. 215 gün önce. 236 gün önce Furkan. Bakın oyunu 4 karakterle bırakmış. 4. Nasıl bir şey bu? Başka kim var? Kimse yok. Ama o çok değişik değil mi? Arkadaş ekleyebilirsiniz. Dedi. Nerede? Heh, buradaymış. Biraz zor, çok sıkıldım hep böyle. Ne yapsam? Biraz sonra videoyu kapatacağım. Bir 4 5 maç atalım. Kapatayım. <clears throat> Konu bulamıyorum ki arkadaşlar. Hep böyle oyun oynuyoruz şu an. Lan değil onu. Değil, düzgün değmedi ama bak. Şu kralı bana versene ya. Ben de çok seviyorum. Şşt, gelsene. Gelsene. Sen saçını başını oğlum. <laughs> Shelly Piper'ın saçını başını yolar. Çünkü Shelly böyle. Böyle biri, gel gel. Çünkü Shelly böyle biri. Çok çok diye. Aa, aa, çok. Ultimi atsaydım. Güzel olacaktı Edgar. Ben de Edgar oynayacağım. Bana ne? Bana ne? Küstüm Edgar senle. Niye küstün? Bilmem. Sen bir dostun. Geldi, ben Shelly'ydim. Beni öldürdü. Ultimi de atamadım. O benim. Neden yaptın Edgar? Özür dilerim. Tamam, bir daha olmasın. Bak sen bu maç birinci olmazsak sana küserim. Sen mi benimle küstün? He vallahi ben sana küstüm. Arkanı dönme bari, önünü dön. Bak sinir emojisi de var orada.
Döndüm, ne oldu? Hadi savaşa girek, birinci olacağız ve o kupayı alacağız. Hadi tamam hadi. Başlık mı la? He he tamam hadi. Hadi tamam hadi görüşürüz. Merhaba. Görüşürüz. Adamlara hemen yük almadan dalma, bak bizi öldürürler. Ben hıyar gibi ortada kalırım ha, ona göre. Ya tamam Edgar, bir sus da odaklanayım. Abo bak bak, en sevmediğim karakter. Sevdiğim de düşmanda sevmediğim olur o. Aa! Dalmadım bak, o bana daldı. O da senin dostun değil mi? Bana ne? Yo dostum değil. Bilmiyorum ben o zaman. Attım şunun taretini de kırayım. Çok çok. Tareti de ağla. Tareti de oh, oh! Canını aldım. Gel onun canını al. Çok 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 çok. Ya. Ne yaptın Edgar sen? Edgar öldü. Konuşamıyor. Ha burada Edgar. Edgar kazanamadık ya. Düzgün oynayamıyorsun ki. Yo bir anda gel. 9 canla yırttık. O bayrak böyle. Böyle. Ne yapalım? Hadi son bir 3 maç daha girip videoyu kapatıyorum. Video 2 dakika uzadı zaten. Yanındaki yükü kır. Aa kır. Kır kır. Tamam Edgar sus da. Bak şimdi sinir emojisi de attı ha. Kime sinirlendin? Herkese. Bana da mı? Yok yok. Buradaki herkese. He anladım anladım. Anladım anladım anladım. Aa! Aa! Edgar iyi misin? Aa! -4'ü yedik Edgar. Ne yapalım? Hadi son maç daha girelim. Video çok uzadı. Edgar seninle çizeceğim. Vum vur vum vur vum vur vum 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 vum. <laughs> Edgar var. Daha oyuna gelmemiş.
Önceden öyle olsa ünlü olurdum. Fake bir. Şöyle Ortingen olalım mı? Olma hiç kimseyle Ortingen. Bak sana bir anda hemen öldürüyorlar. Sana yalan atıyorlar Ortingenler. Ha gel, doğru söylüyorsun gerçi. Git lan buradan. Hıyar. Yükleri aldık kaçtık. Birisini sen aldın, birisini ben aldım. Yetmiyor mi? Git ya. Aa, yine öldü. Edgar az önce ne yaptın sen? Öldük. Neyse hadi sen beni değiştir de. Ben oynama. Neden Edgar? Ya ben oynayamıyorum ya. Üzülme Edgar, bir şey olmaz. Nasıl üzülmeyeyim? Ya üzülme, biraz mutlu ol. Ha şöyle. Dön yüzünü. Hele bak. Baharda isen bize ne Edgar'sın ha. Edgar. Hadi ya. İnsan seninle mi oynuyor? Bilmiyorum valla. Uşak mı oldun la? He uşağım. Yürü git lan. Kal sen oynayayım. Ne? Aa, Karla seçemedim ben. Merhaba Karl. Merhaba. Sen de arkanı dön. Edgar arkanı döndüğü için ben de dönmüşüm. Dur hemen çevireyim kendime. Hadi başlayalım. Muhammed yük kas yük. Dur o kardan geç. Dur. Şunu al. Yükünü çal onun. İnternetim çekmiyor, olamaz. 17 dakika oldu video bu arada arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu videoda da bu kadar olsun. İnternetimde bir şey yapamıyorum. Video kalsın. Bu videodan da böyle bu kadar olsun. Video like atmayı isterseniz, kanala da abone olmayı isterseniz onları unutmayın ya, siz isterseniz de istemezseniz de görüşürüz.
Video şu onda 10 saniye olsun. Kapatayım.